2019 Aralık ayından bu yana Covid'le, pandemiyle ciddi bir savaş veriyoruz. Şu an Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi pandeminin başından bu yana bir pandemi hastanesi olarak hizmet vermekte. Çok kötü dönemler yaşadık. Covid'in pik yaptığı dönemler oldu. Ve bu hasta sayımız, hasta yükümüz çok fazlaydı. Tabii her bir hastamız yoğun bakım süreci, akabinde servis süreci ciddi bir emek sonucu taburcu ettiğimiz hastalar akabinde hastanemize çeşitli şikayetlerle, yani Covid döneminde geçirdiği halsizlik, baş ağrısı, yine koku kaybı ve ilaçlardan sonra belli organlarda, belli miktarlarda yan etkilerle bize başvurmaları üzerine ekstra bunlarla ilgili ne yapabiliriz diye bir toplantı planladık. Akabinde Covid sonrası semptomlar için dağınık olmayacak şekilde bir poliklinik tanımlayalım dedik. Ve bu polikliniğin ismi post-covid veya long covid, yani Covid'in uzun semptomları, uzun süren semptomları veyahut da post-covid, yani Covid sonrası semptomlarla hastanemize başvuran hastalar bu poliklinikte inşallah karşılanacak ve gerekli tetkikleri yapıldıktan sonra ilgili branşlara yönlendirilecekler. Bu önemli bir ihtiyaçtı. Bölgede ilk, hastanemizde ilk, ilimizde ilk olma özelliği taşıyor. Bu poliklinikte herhangi bir yere sağa sola başvurmadan adres belli olacak. Bu poliklinikte yönlendirmeler yapılacak. Ön değerlendirme bu poliklinikte yapılacak. Çünkü çok fazla şikayet gelen vardı. Yani ben hala koku alamıyorum deyip 2 ay 3 ay sonrasında gelen, yine ben ciddi bir halsizliğim var deyip bize başvuran. Bu karmaşayı ortadan kaldırmak üzere böyle bir adım attık.
Sadece belirgin diğer enfeksiyonlarda farklı olarak tek bir organı tutan bir enfeksiyon değil de vücudun birçok organında hasar oluşturabilecek ya da etkileyebilecek bir enfeksiyon. Tabii bu virüs primer olarak, yani asıl olarak akciğeri tutmakla birlikte bununla birlikte kas ağrıları, kalp tutulumları, nörolojik tutulum, psikiyatrik problemler, iştahsızlık, halsizlik, yorgunluk gibi semptomlarla birlikte seyreden bir hastalığımız. Tabii biz sonuçta bir yılı aşkın, daha yeni bir yıl olan bir hastalık ama Yeni yeni bazı sıkıntılarını görmeye başlıyoruz. İnfeksiyon geliştiğinde daha sonra tedavi bittikten sonra geçebildiği gibi tamamen bağışıklık kazanabildiğiniz gibi bağışıklık kazansanız da kazanmasanız da bazı tutulumları sonradan devam etmeye devam ediyor maalesef. Açtığımız poliklinikte 3 hastayla başladık. Tabii bu duyulduğu gibi yani halkımız böyle bir poliklinik olduğunu bildiğinde daha çok talep gelecektir. Burada gelenlerden bir genç bir hastaydı mesela. Covid sırasında da vardı şikayetleri. Kalpte tutuluma bağlı olarak kalp zarların arasında bir sıvı birikimi var. Bu aynı zamanda hem göğüs ağrısı neden olabiliyor hem de ciddi olduğunda nefes darlığıyla ve kalp problemleriyle sıkıntı yapabilecek bazı problemi ortaya koyabiliyor. Bizim kendimiz primer olarak cevap verebileceğimiz, sonuç elde edeceğimiz hastaları kendimiz çözüp eğer konu daha spesifik bir alanla ilgiliyse, mesela bunda kardiyolojide olduğu gibi ya da göğüs hastalıkları olabilir ya da işte psikiyatri problemi olabilir. Bu şikayetleri olanlar nereye başvuracağını bilmedikleri için, ne yapacaklarını bilmedikleri için biz bunları Covid sonrası polikliniğe bekliyoruz. Covid sonrası polikliniğde de çözüm üretebileceklerimizi üretiriz. Çözüm üretebilme açısından daha spesifik bir branş gerekiyorsa da ilgili branşlara gönderip onların bu sorunlara çözüm bulmasını sağlamaya çalışacağız.